Gezegenimiz milyarlarca yıl boyunca kendini yenileyerek olağanüstü bir denge içinde yaşamı destekledi. Okyanuslardan yükselen buhar, gökyüzünde bulutlara dönüşüp yaşam veren yağmurlar olarak yeryüzüne inerken, güneşin ışıkları ormanların kalbinde yeni hayatları yeşertti. Doğa, milyonlarca türü birbirine bağlayan bu döngüyle insanlığa da eşsiz bir yuva sundu. Ancak insanlık kendi refahını artırma çabasıyla bu hassas dengeyi bozmaya başladı. Sanayi devrimiyle artan fosil yakıt kullanımı, ormansızlaşma, kimyasallarla kirlenen toprak ve atmosfer doğanın kadim düzenini tehdit eder oldu. Günümüzde sera gazlarının atmosferde birikmesiyle küresel ısınma artık bir gerçeğe dönüştü. Hızla değişen iklim koşulları yalnızca ekosistemleri değil, bizim de yaşam biçimimizi kökten etkiledi. Sanayi tesisleriyle fabrikalardan çıkan duman, gaz ve kimyasal maddeler, kömür, petrol, doğal gaz gibi fosil yakıtların yanması, araçların egzozlarından çıkan karbon monoksit, azot oksitler, hidrokarbonlar ve partiküller, tarımda kullanılan pestisit, herbisit ve gübreler iklim değişikliğine sebebiyet verdiği gibi orman yangınları, volkanik patlamalar, toprak erozyonu gibi doğal olaylar da küresel ısınmaya sebebiyet veriyor. Peki bu gidişatı tersine çevirebilir miyiz? Atmosfer tabakasında biriken sera gazlarının oluşturduğu etki engellenebilir mi? Bu eşsiz döngüyü koruma şansımız hala var mı? En azından iklim değişikliğinden kaynaklanan olumsuzlukları sınırlandırabiliriz. Devletler güneş, rüzgar, hidroelektrik gibi yenilenebilir enerji teşvikleri konusunda enerji kaynaklarının kullanımını özendirebilir. Ormansızlaşmayı önleme ve ağaçlandırma projeleri yapılabilir. Şehir planlaması ve toplu taşıma yatırımları uygulanabilir. Tarım ve hayvancılıkta sürdürülebilir uygulamalar hayata geçirilebilir. Uluslararası iklim anlaşmalarına katılım sağlanabilir.
Her geri dönüşüm kutusuna atılan atık, her söndürülen ışık, daha yeşil bir gelecek için küçük de olsa bir umut ışığıdır. Eğer hepimiz doğanın kalp atışlarını dinleyebilirsek, ona zarar vermeden nasıl yaşayacağımızı da öğreniriz. Doğa bize yalnızca bir yaşam alanı sunmaz. Aynı zamanda varlığımızın en güçlü ilham kaynağıdır. Doğanın güzelliği, dengesi ve karmaşıklığı insanın yaratıcılığını ve düşüncesini harekete geçirir. Yeşil bir gelecek senin küçük adımlarında saklı.